Buyur babacığım.
Bakayım. Takdir şunu arttır zaten, bunu hep biliyoruz.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Sağ üst köşede kartlar kısmında i butonunda bir kanal var. O kanala gidip son videosuna Enes Pala'dan geldim yazıp videosuna like atıp abone olursanız siz de bir sonraki videoda i butonunda yine tanıtılırsınız arkadaşlar. Yusuf Akdoğan kardeşim i butonunda kartlar kısmında kanal linki var. Siz de gidip ona abone olup kanalına destek çıkarsanız ve son videosuna Enes Pala'dan geldim yazarak like atıp abone olursanız bir dahaki videomda çekiliş ile aranızdan bir kişiyi daha i butonuna koyacağım. Bu arada Yusuf Akdoğan kardeşim abone olursanız efsane olur. Güzel içerikleri ve videoları var. Destek çıkabiliriz. Siz de eğer buna benzer bir tanıtım almak istiyorsanız aşağıda bıraktığım Instagram adresimden bana ulaşıp iletişime geçebilirsiniz.
Türkçe 90, ortalama 99 mu? Enes? Oğlum hiç çalışmıyorsun. Bak. Tamam, matematik iyi. 100. Tamam, bu da iyi. Fen iyi. Sosyal iyi. Yabancı dil iyi. Dil iyi. Görsel sanatlar 98. Oğlum, babanın üstün bir resimci olduğunu unuttun mu?
Haklısın baba. Ne desen haklısın.
Tamam oğlum, beden 100. Müzik de 100. Seçmeli yabancı dil, tamam o da 100. Okuma. Okuma dersiniz mi var oğlum sizin? Matematik de 100 iyi. Biyoloji 100 tamam. Fizik 100 iyi. Diğerleri 100 oğlum iyi. Ama bak, bu yabancı dil ve görsel sanatlara çalışacaksın, tamam mı Enes için? Ortalaman 99 yavrum. Sana yeni kitaplar alamayacağım.
Ortalamamı 100 yapamadım. Senden çok özür dilerim. Ama emin ol ikinci dönem hepsini 100 yapacağım.
Fuck you!
Bismillahirrahmanirrahim.
Muhit. Sadakallahul azim.
Allah'ım sen bu güzel kuluna yardım et Allah'ım. Selamünaleyküm baba.
Aleyküm selam oğlum.
Bugün karne günüydü. Karnemi aldım. Getirdim.
Kur'an'ımızı koyalım. Alayım oğlum karneni. Türkçe 80. Matematik 71. Oğlum bunlar ne ya? Bilişim. Bilişim diye dersiniz var mı? Onu da bilmiyorum. 60. Fen. Oğlum ben bu kadar düşük bir şey görmedim ya. 50 ne lan? 50 ne oğlum? Sosyal 60. Yabancı dil 90. Din kültürü. Kopya mı çektin oğlum sen? Bu ne? Din kültürü 100.
Haram. Kopya haram. Ben yapar mıyım böyle şey? Ben 5 vakit namazını hiç eksiltmeden kılan Allah'ın bir kuluyum.
Beden bu da 100. Oğlum. Müzik bu da 100. Karneni bunlarla mı yükseltiyorsun yoksa? İkinci yabancı dil 30. Burada da yazmışlar ki bir sınava girmemişsin oğlum. Hangi Allah'ın gününde o sınava girmedin oğlum? Burada biyoloji 50. Oğlum ben vallahi hocaların gideceğim elini öpeceğim. Bu ortalama nasıl 70 geldi ben onu bile anlamadım ya. Arapça 100. İyi. Bak bununla da kopya çektiğin gibi geliyor bana. Fizik 70. Bu en azından biraz iyi yani diğerlerine göre. Tamam oğlum. Bir dahaki döneme karneni yükseltiyorsun. Allah'ın izniyle takdiri alacaksın. Hadi şimdi namazını kıl da gel bakayım.
Medet umattığın durumdan yeni çıktı bak bu punch fırından. Artık kime baksan yolunda, sen yerinde kal ben ortamında.
Sen medet umattığın durumdan yeni çıktı bak bu punch fırından. Artık kime baksam yolunda, sen yerinde kal ben ortamında.
Al gardını başlıyor saldırı, bura sokak hip hop sokaktan alıntı baby. Lady'ler çoğaldı, bu da demek oluyor retrika photoshop makyajı yendi.
Baba?
Geldin demek ha?
Karnem. Sende dursun bu.
Sen dur bakalım şu karneye bakalım ulan var ya şimdi. Türkçe 01. Matematik 07. Ulan aferin, matematikte var plakamızı çıkarmışsın, ne diyeyim? Fen 04. Yabancı dil 03. Din 04. Lan dinimiz lan, din lan. Lan bu din ya. Beden 100. Ya hadi bakayım buradan yırttın. Müzik. Oo bu da 89. İyi bakalım bu da. Seçmeli yabancı dil 02. Seçmeli matematik 03. Biyoloji 0. Fizik 0. Sende zaten fizik var mı ki?
Ama baba ayıp ediyorsun şimdi yani. Şu tipe bak, şu sıfata bak yani. Ben 10 kızı birden idare ediyorum.
Bak. Elinden telefona bak bir. Şu benim güzel Nokia'ma bak. Sen indar gibi telefonunu alıyoruz. Ben alınan telefona bak. Bunu bak bana babam almadı bana. Sanayide çalıştım çalıştım ödedim parasını. 2 yıl taksit yaptık buna. 2 yıl taksit derdim ben şuna. Sen geç bakalım içeri, geç geç. Önce şu çayımı doldur da içeri geç bakalım.
Tamam doldurayım. Bak şu an doldurdum. Tamam ben baba bir dışarı çıkıyorum ben. Bir iş vardı bizim. Ben arkadaşlarla buluşacağım.
Kaçma lan. İşte şerefsiz. Şu sigaramla çayımı içeceğim. Ay. <laughs> İçime girme.
Buyur babacığım.
Alayım oğlum bakayım. Takdir şunu arttır zaten, bunu hep biliyoruz. Evet. Türkçe 99. Ortalaman 99 zaten oğlum.
Lan o tarafa bak.
Görsel sanatlar 98. Oğlum, babanın üstün bir resimci olduğunu unuttun mu? Beden. <laughs>
Kafanın üstüne.
Türkçe 100 falan. <laughs> Türkçe 100 dedik ya.
Ha şey, ortalama 99 daha yüksek olmalıydı. Sana yeni kitaplar alamayacağım maalesef. Ödülü kaybettim.
Ortalaman 99 yavrum. Sana yeni kitaplar alamayacağım. Tamam mı? Kapat. <laughs> Başlattın mı? Tamam oğlum. Eğer öyle diyorsun, ikinci dönem düzeltmeye izin veriyorum. Kitaplar alacağım. Tamam. Bu kitapları da attır artık. Çözdüysen. <laughs> Ne çekiyor hala salak? Replik bitti, replik. <laughs>
<laughs> Anlamaz fazla.
O alıyor, alıyor.
Sen şu yukarıdan çek lan. Hadi.
Al. Başladık bile.
Baba ne kopyası ya? Kopya haram. Haram. Haram kopya.
Mal nereye bakıyorum? <laughs>
<laughs> Karneyi çek lan. Karne orada gözükmesin.
Sen geç bakalım içeri, geç geç. Önce şu çayımı doldur da içeri geç bakalım. Anasını satayım. Dur sen geç. Geç içeri.
Şey. Parlak.
Kaçma lan orospunun çocuğu. <laughs>
Neyse. <laughs> O nasıl bir şey lan?